Merhaba arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi iki bin on altı model cam tavanlı bir i yirmimiz var, otomatik. Çok sevdiğim bir arkadaşımdan aldım. Çocukluk arkadaşım arkadaşlar bu araba. Ee, şimdi şöyle bir durumumuz var. Samsun'un köylerinden Onur diye bir arkadaş bizi aradı. Ya dedi ki Eyüp Usta, ben dedi o arabayı istiyorum. Yalnız dedi bir şeyle takas edeceğiz. Neyle takas edeceğiz? Ya diyor gel bir konuğum ol. Bu akşam sana bir iftar yemeği vereyim diyor. Ama bugün gel. Gel. La oğlum neyle takas edeceğiz? Uçakla mı takas edeceğiz? Tankla mı takas edeceğiz? Neyle takas edeceğiz diyorum. Ya sen bir gel, bir gör diyor. Bakalım diyor. Görüşürüz diyor bana. Arabayı istiyor. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar oraya. Bir bakalım bakayım neymiş, neyin nesiymiş. Göreceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk abi. Senden önce geldik ya.
Ya odun modun kestik de muhtar aramıştı.
He.
E, Hamza abi.
Hallettiniz mi?
Ona baktım. Hallettik bu işleri.
He. Abi şimdi biz buraya geldik. Sen hadi gel, hadi gel, hadi gel. Şununla şunu takas edeceğiz. Abi neyle takas edeceğiz? Ya bir gel bir göstereceğim, gel bir göster.
Ya bu hazır.
Aha geldik. Neyle takas edeceğiz? Ne yapacağız şimdi?
Gel. Gel bir gel peşime gel.
E hadi gidelim bakayım.
Sıkıntı değil. Her yiğidin bir şeyi vardır.
Hadi bakacağız bakalım.
Gel bak.
Pat patla falan mı takas edeceğiz acaba buraya girdiğimize göre?
Pat pat değil, pat pat değil. Sen gel bir gör önce, ondan sonra kararını ver.
Şimdi sürprizle karşılaşıyoruz. Bakalım neyle takas edeceğiz.
Sen pat pat da diyor ama pat pat değil. Bu canlı pat pat.
Bu canlı pat patmış arkadaşlar.
Bu canlı pat pat.
Gelin bir bakalım bakalım arkadaşlar. Haydi.
Gel oğlum. Ama sana pat pat.
Biz bundan mı pat takas edeceğiz?
Bende bu var. Başka bir şey yok.
Gel.
Mal da bu, mülk de bu. Her şey bu, başka yok.
Bunun da maşallahı varmış ya.
Ya bu iki buçuk yaşında bu Allah nasip ederse kurban olur.
Yani.
Yani araba senin, mal benim. Vereceksen veririz, alacaksan alırız. Üç kağıt.
Şimdi biz bu kurbanlıkla biz araba mı takas edeceğiz?
Ha, kabul edersen.
Kabul edersen.
Şimdi bu kurban oluyor mu?
İki buçuk yaşında. Bunun gibi daha bu, bu senede kurban olacak bir hayvan yok abi.
Kurban oluyor.
Bulamazsın.
Peki bu kaç hisse olacak şimdi biz bunu takas edeceğiz bunu hayvanla?
Parana göre benim gibi fakire yedi, senin gibi zengine beş
Hisse oluyor.
oluyor. Rahat oluyor.
Hmm.
Dur oğlum, dur.
Arkadaş gördüğünüz gibi şu anda bir tosunumuz var burada.
Adı da Yavuz. Bir ara Yavuz kamyonları vardı.
Bak adı da Yavuz. <laughs> Evet.
Oradan alıyor ismi.
Neyse biz göreceğimizi gördük.
Ha.
Şimdi dışarı bir çıkalım bakalım biz.
Çıkalım senin arabaya bakalım.
Ondan sonra.
Vereceksek veririz.
Evet. Şu işimizi bir görelim bakalım şimdi.
Yavuz'um rahat dur.
Bunun da maşallahı var ya.
Dur oğlum. Beğendiniz de. Odun kestik bugün. Bugünkü işimiz buydu. Yani sana söz verdik ama sen bizden önce geldin. O yüzden gelemedik.
Şimdi abi, ee, biz şimdi seninle takas edeceğimiz işi gördük.
A- aynen öyle.
Sen bizim arabayı gördün. Ben bu arabayı alacağım dedin.
Gördüm.
Şimdi kurbana daha ne kadar var?
Kurbana iki buçuk ay var. Üç ay diyelim.
İki buçuk ay falan daha var.
Ha, iki buçuk ay falan var.
Şimdi biz bunu pazarlığını bugün kurban günü üzerinden mi yapacağız? Bugünkü gün üzerinden mi yapacağız?
Şimdi alıp götürürsen bugünkü pazarlıktan yaparız. Ama kalacak dersen kurban pazarında.
Senin malın kaç para? Sen malını söyle bakayım bana.
Hangi günden? Şimdiki bugünden.
Bugünden.
Bugünden altmış beş, yetmiş.
Bugünden yetmiş lira.
Bugünden yetmiş.
Bir hisse o kadar oldu mu ya?
Ya e, oldu. Oldu.
Altı hisse desen adam başı on bin liradan altmış bin lira.
altmış lira.
Doğru.
Pazarlık payımız da var da sana biz yine altmışa en son bağlarız. Başka olmaz.
Doğru.
Başka olmaz yani.
Peki ee, sen şimdi dedin ki tamam hadi hayvanı verdik.
Evet.
Arabayı aldık. Üstünü parasını vereceğim.
Vereceğim Allah nasip ederse.
Haliyle.
Tabii ki. Bu bizim şeyimiz. Boynumuzun borcu.
Şimdi o zaman o zaman şöyle bir pazarlık yapıyorum ben sana.
Yapalım.
Daha kurbana iki buçuk ay sıkı durun.
Tamam.
Kurbana daha var iki buçuk ay. Sen bizim hayvanımızı bugün altmış beş liradan sayıyorsun.
Aynen.
Bize üstte beş yüz bin lira para veriyorsun.
Üçte. Çok, çok.
Üstte beş yüz bin lira para.
Ben onu kalkamam.
Bir dakika şimdi.
Kalkamam.
Kalkarsın. beş yüz bin lira üstte para veriyorsun. Biz hayvanımızı alıyoruz tek bir şartla.
Evet.
Kurban günü kesip bize teslim etme şartıyla.
Sen beni çok sıkıştırdın.
Yok yok. Bakımını da sen yapacaksın.
Hem beş yüzü vereceğim, hem bakımı yapacağım.
Ya o kadar olacak canım, Allah Allah.
Yok.
Şimdi biz buraya kadar kalktık geldik. Dağ köylerinden çıktık, memleketten <laughs> çıktık buraya kadar geldik.
Tamam da benim <laughs> en son dört yüz veririm kurbandan. İşte ben yok kardeş.
dört yüz dört yüz olmaz. yüz bin lira bir iki, iki buçuk ay bakım parası mı isteyeceğim ben?
Benim gözüm onu kesiyor. İşine gelirse veremem. Ben yok.
dört yüz doksan bin lira.
dört yüz yetmiş.
dört yüz seksen bin lira hayırlı olsun.
dört yüz yetmiş.
dört yüz seksen bin lira hayırlı olsun. Tamam hadi.
Tosundan üstte dört yüz yetmiş beş son nokta. Başka veremem. Kurbanınızı da keser elinize veririm. Allah kabul etsin niyetinizi. Ben de paranızı öderim.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şahitsiniz. Gördüğünüz dört yüz yetmiş beş bin liraya iki buçuk ay sonra kurbanımızı kesip kesip bize vermek şartıyla hayırlı olsun diyoruz ve konuyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Nasip olursa. Ah. <clears throat> Ölmezsek, sağ kalırsak aynen böyle konuştuğumuz gibi.
İyi, hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Her iki tarafa da sağ olun, var olun.
Evet.
Yine bekleriz. Gitmen iftar yapacağız.
İftar yaparız.
Ha tamam. İftar yaparız.
Misafirin oluruz.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, görüşürüz.